Ve ikinci severler.
Değerli güreş severler, herkese saygılar, selamlar.
Tecrübesini
Kocaeli, Gebze, Hünkar Çayırı Yağlı Güreşleri, tüm yenişleri sizlerle.
Çevre meydanında.
Evet, rakibi Ali Rıza Yendi.
İzliyoruz.
Demin de anons ettiğimiz gibi bu sene bu çayırlara veda edecek isimlerden diğeri de eski milli güreşçi, tarihi Kırkpınar Başpehlivanı Ali Rıza Kaya. Hem minderde antrenörlük mesleğini icra edecek hem de yağlı güreşte.
İşte tekrarını izlediniz. İç kazık ters paçada Recep Kara, Ali Rıza Kaya'yı mağlup ederek adını iki.
Yine beklenildiği gibi.
Bir kez daha tekrarını izliyorsunuz. FBR yapım farkıyla işte iç kazık ters paçada muazzam bu adam bu aralarda muazzam.
Çok, çok düzgün.
Bu arada Nazım Sarı Kırel Ahmet Kavakçı keşke 60 yaşına kadar güreşe büyük keyif veriyor demiş. Bu arada Serhat Gökmen'in keçe dikmesi oyunu Ahmet Kavakçı üzerinde neler söylemek istersin?
Ahmet Kavakçı'nın son yıllarda gerçekten bu güreşleri, özellikle star isimlerle olan güreşleri çok çekişmeli ve
Mesut Yıldırım da Şile Belediyesi Başpehlivanı son anlar ekranlardaydı.
görselliği çok üst düzeyde bir güreşler yapıyor. Yani tüm enerjisini veriyor ve de çok güzel güreşler çıkarıyor.
Çok ilginç bir direniş oldu. Çift sarmada gerdanlama devam ediyor işte bakın o jeneriklik galibiyet Fatih Atlı'dan muazzam bir künde.
Güreşin başından sonuna kadar 4-5 sefer künde girişimde bulundu Fatih Atlı ama en sonunda Ahmet Kavakçı'ya kündeyi attı ve galip gelen isim Başpehlivan Fatih Atlı oldu.
Dış kazıktan yaydırdı, iç paçayı da aldı. Ama o sakatlığının vermiş olduğu acıyla da çok da zorlayamadı İsmail Erkal. Ve Mustafa Taş 3. turda değerli güreş severler. Son 16'da.
İlk 16'nın ismi belirlendi. Mustafa ve de Recep Çakır, Nedim Gürel arasındaki karşılaşma. Durdu. Başındaki hakemimize gerçekten tecrübeli bir hakem.
Şimdi bakın buradan koltuk altından bir anda butladı. İç kazıkta eli. Kolbastıdan toparlanmak istiyor Kaan Kaya. Sağ eli yerde bakın. Oradan sol eliyle dönüş yapacak. İşte bu noktada payanda yaptı. Bakın. Tam burada işte.
Evet, baş pehlivanlarımız 3. tur kuralları için
Evet, sağdan sola geçiyor, evet.
Ne diyorsun Bayram? Bir kez daha geri alabilir miyiz değerli yönetmenim? MHK Başkanı Mehmet Yılmaz bu konuda ne düşünüyor bana? Eğer WhatsApp'tan dönüş yaparsa sevinirim.
Ali İhsan Batmaz, paçalarda Ali Gürbüz, yorgun Ali Gürbüz güçlü fiziğiyle Ali İhsan Batmaz çıkışını devam ettirebilecek mi? Kas kanadıyla. Ali İhsan Batmaz parılmaya, parıldamaya, ışıldamaya devam ediyor değerli güreş severler. Antalya Korkuteli Bozovalı Ali İhsan Batmaz Megastar Ali'nin ikinci isim oldu. Bakın bir kez daha tekrarını izliyorsunuz. Bugünün flash galibiyetini elde etti. Ali İhsan Batmaz çok güçlü bir şekilde yüklendi. Megastar Ali Gürbüz bile onun bu güçlü kas kanadına direnemedi Mustafa Bayram.
Bir rakibi yani Megastar Ali Gürbüz'ü bugün burada mağlup ederek.
Bakın Mustafa Taş tek dalmış oradan. Boyundurukla karşılık vermek isteyen Hasan Zeybe'yi sırt aşağı yenmiş.
Evet.
Bir Ali İhsan Batmaz Mustafa Taş eşleşmesi çeyrek finalde bekliyor musun Mustafa Bayram?
Vallahi artık bu saatten sonra Ali İhsan Batmaz yani burada Megastar Ali Gürbüz'ü yendikten sonra herhalde Faruk Akkoyun gibi güçlü bir ismi yendikten sonra artık bugün burada yapıyorum.
İhsan Batmaz'ı kimse tutamaz mı diyorsun?
Herhangi bir akrabalıkları yok.
Evet.
Ezan-ı Muhammediye saygı.
Sadece rakipler aynı bölgenin insanı.
Evet, bu arada ezanı Muhammedi okunmakta ve dünya yer küresinde öyle bir spor dalı var ki gurur duymanız gereken, bir Türk olarak, bir İslam'la şereflendirilmiş ümmet olarak ezanı Muhammed okunup ara verilen tek spor dalıdır atasporumuz güreş. Ne kadar gurur duysak az. Allah Allah nidalarıyla yükselen ve Allah derman versin dilekleriyle de devam eden 700 yıllık bitmeyen güreşin devam eden efsanesi atasporumuz yağlı güreş. Ezanı Muhammediye'de esnasında şu anda huşu içerisinde pehlivanlarımız ezanı Muhammediye dinlemekteler. Biz de eşlik edelim dilerseniz. Bakalım oradan toparlanmak istiyor Serdar Yıldırım, çift sarma.
Evet, kendisi aynı zamanda
Ama çift kile şu an için yok, yaydırmak için. Evet, sarmayının birini boşaltması gerekiyor, boşalttı.
Şimdi, evet, şimdi boşaltması gerekiyor.
Yine baskıyı kurdu.
Akşamlar İnşaat Sahibi
Sağdan sarma, gerdanlamada. Evet.
Ağası Sayın Ahmet
Yine aynı yeniş.
Yine aynı yeniş ama orada çift sarma çift kile itirazı vardı. Çok net bir şekilde tek gerdanlamadan sırt aşağı yenerek bu arada Mustafa Doğan Özkaya da bele girdi. Sağ ayağıyla da iç tırpanı denedi.
Ankara Belediyesi Aski Spor
Toparlandı. Süleyman Aykırı tekrarını bir daha alacağız.
Samsun Havza.
Kaşı çok fena açılmış Serdar Yıldırım'ın, geçmiş olsun diliyoruz.
Evet, Sarmakale'den Mustafa Doğan Özkaya da adını çeyrek finale yazdıran 6. isim oldu. Düzeltiyorum, 5. isim oldu değerli güreş severler.
Kartepe.
Elini öpüyor Süleyman Aykır ustasının.
Arabistan.
Bakın sol eli kasnakta, sağ eli paçada sürdü sürdü, inatla, kararlılıkla sürdü sürdü, toparlanmak isterken Recep Kara artık burada yapabilecek hiçbir şey kalmamıştı. Tecrübeli başpehlivan Recep Kara çeyrek final. Ali İhsan Batmaz'a kas kanadı onuyla veda etti. İşte son anlar ekranlarda künde. Buna daha çok çoban tam da serptirmeli ayağında da Ali Gürbüz ustası gibi aktarmak istedi ama biraz yarım kaldı. Bir kez daha iç kazık ters paçada artık futbol tabiriyle penaltının ötesinde top ağlarla buluştu bile. Ali İhsan Batmaz yarı finalde değerli güreş severler. Ali İhsan Batmaz emin adımlarla baş pehlivanlığa doğru güreşiyor değerli güreş severler.
Çok güzel bir yeniş yaptı.
İç kazık da çok iyi değil mi?
İç kazıktan septirmeyi de çok güzel denedi.
Ayağınla da kepçelemek istedi.
Olmadı ama kepçelemek istedi fakat olmadı ama
Ali Gürbüz'de daha tek aldı Mustafa Doğan Özkaya.
yine sol ayak.
Karşı bir hamle arıyor. Paçaya uzandı. Dış kasnakta. Dış kasnakta çok güçlü bir şekilde tek daldı Mustafa Doğan Özkaya. Değerli güreş severler, her an bir puan çıkabilir. İki baş pehlivan da sonuca odaklı güreşiyor şu anda. Oradan bir anda koltuk altından kendi kaçırdı. Bir anda koltuk altından o açığı çok iyi gördü ama Mustafa Taş da öyle bir toparlandı ki iki süratli, iki kondisyonlu, iki atik baş pehlivanın kapışmasını istiyordu. Bir kas kanadı birine girdi, kontra bir hücumla Mustafa Taş.
Gördün mü ne güzel fırsat yakaladı. Fırsatçılık yaptı.
Daha çok kontra hücum yaptı diyelim.
Ama oradaki boşluğu çok güzel yakaladı.
Bir anda kontra hücum yaptı. Koltuk altından budamayla göğüs çaprazıyla aynı anda inanılmaz Mustafa Taş.
Bak. Çok güzel fırsatı değerlendirdi.
Tam yağlı güreş tabiriyle çok pehlivansın derler ya. Burada onu düşünebilmek Gürel'in soldan sarmayla, soldan gerdanlamayla Mustafa Taş'ı net bir galibiyette mağlup ederek adını finale yazdıran ilk isim olmuştu. Hemen ardından da bakın keçi dikmesi arayan Serhat Gökmen'e sol eli kasnakta sağ eli paçada bir anda çok güçlü bir şekilde su götürmez bir galibiyetle adını finale yazdırdı.
Çok güçlü.
Ali İhsan Batmaz, Nedim Gürel final mücadelesi ne? Bu arada Ali İhsan Batmaz baş pehlivanlığa çıktığından itibaren ilk kez bu kadar zirveye yaklaşmıştı ama Nedim Gürel buraya kadar dedi.
Videolarımızı izlediğiniz için teşekkürler. Beğeni ve güzel yorumlarınızı bekliyorum. Sağlıkla kalın, mutlu kalın.